Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum yenilenen Volkswagen Jetta. Jetta 2022 model yılına makyajla girmiş oldu. Bildiğiniz gibi ülkemizde de eskiden Eylül ayları gibi 2022 modeller çıkardı. Bu son uygulamadan sonra, yıl geçtikten sonra bu modelleri görüyoruz. Haliyle Avrupa'da, Amerika'da pek çok pazarda 2022 modeller tanıtılmaya başlandı. İç tasarımında özellikle bazı detaylar elden geçmiş gibi gözüküyor. Jetta'nın Jetta zaten tasarımsal olarak özellikle Golf 7 ile benzeşen noktalara sahipti. Şimdi bazı detaylarla Golf 8'de ortak noktada buluşmuşlar gibi duruyor ama yine de kendine özgü bir iç mekan tasarımına sahip Jetta. Kanalımızın takipçileri daha önce de bu duyuruyu yaptığımızı bilirler. Passat sedan son neslini yaşıyor. Yani artık sedan kasasıyla bir Passat'ı görmeyeceğiz. Skoda tarafında Superb devam edecek. Diğer taraftan da Passat sadece station olarak üretilecek gibi gözüküyor. Bu durumda Jetta sedan pazarı için önemli bir hale geliyor. Ülkemizdeki sedan severlik ve Passat'ın da kalitesi, algısı ve satış adetleri düşünüldüğünde özellikle Jetta modelinin Passat'ın yerini almasını ben bekliyorum. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Jetta sizce Passat'ın yerini tutar mı? Ülkemize gelse bu tasarım diliyle ve görece Passat'a göre uygun olan fiyatıyla satış başarısına sahip olur mu? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.